Şimdi normalde bunlar sahte Pokemon kartı. Çocuk oynuyor bununla. İçinden Charizard çıksa ne olacak? Baba deyip ikiye bölecek. Çin'den söyledim. Açıyorum. 36 paket kart çıkması lazım. Evet. Bunları gerçek diye satıyorlar. Bunlar bana paketi 30 liraya geldi. Zaten açık. Of. Yani gayet güzel görünüyor. Yani kutusuna kadar aynısını yapmışlar. Harika görünüyor. Yani çok eğlenceli. Şimdi abi bunların hepsi sahte. Çoğu sahte. Tabi bunlar falan kim bilmiyoruz. Bunlar bizim işte mesela Blastoise hiç görkemli değil. Ama işte parlıyor mu? Parlıyor. Oğlan çıldırıyor mu? Çıldırıyor. Üstüne diyor Gyarados geldi diyor filan, evrimleşti diyor. Yani şimdi bunun zevki varken Magneton yazması gerekirken Magneton.